Herkese merhaba. Bugün aromaterapi uçucu yağlarından, nane uçucu yağından bahsetmek istiyorum. Çeşitleri var nane uçucu yağının. Biz en çok severek kullandığımız menthapiperita formundan bahsedeceğim size. Menthapiperita hem antiviral yani virüs önleyici, hem antibakteriyel, bakteri önleyici ve analjezik dediğimiz ağrı kesici, lokal anestezi dediğimiz bölgesel uyuşturucu etkisi yapan, o bölgeyi rahatlatan içindeki bileşenlere sahiptir. Mentol içerir ve mentol de kişiyi serinletir, sakinleştirir. En çok migren tipi baş ağrısında, gerilim tipi baş ağrısında nane yağını severek kullanırız. Direkt şakaklarımıza, ense kökümüze masaj yaparak kişiyi mutlaka rahatlatacaktır. Nane uçucu yağı ağız bakım ürünlerinde de serinletici etkisiyle çok rahatlıkla kullanılabilir. Yine aynı şekilde diz ağrısında, ayak ağrısında severek kullanırız. Teşekkürler.